Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Değişik Oyunlar serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm hangi oyunu çekiyorsun? Game Dev Tycoon'u çekiyorum. Aslında bu videoyu ikinci deneyişim aksiyon videonun içine patlattı. Normalde param 80 bindi, 800 bine çıktı. Nasıl oldu derseniz dur. Nasıl oldu derseniz, oha, Bandicam kastırıyor. Dur. Demin alt tab yaptım da o yüzden oldu. Gördüğünüz gibi 880 bin para kazandırdı. 110 zaten şeyde verdiğimiz için öyle oldu. Ya şeyde bunları yapmıştım. Videoyu da bunu yapmadım. Bununla bunu yapmıştım. Eğer önceki yaptıklarımı istiyorsanız şöyle göstereyim en baştan. İsterseniz bu serinin şeysi gelebilir. İlk yaptığım oyun neymiş? Turkish Airplanes diye bir oyun yapmışım. Ya da en son hatırlanan oyun bu. Bilmiyorum. Çünkü bayağıdır oynamıyorum. 4.70 4.70 Zombie Kill. Hackman 1.5 75 <laughs> Eksi 10 lira kazanmışız. Airplane of Empires. Bu da iyi, yine 15 lira kazandırmış. Ve bu 6.25 Age of Empire. Hep de Empire kullanmışız ha. Bu yazısını <laughs> yazamadan gönderdiğimiz bir şey ama bayağı iyi para kazandırdı. Kazandırmış. Zombi de evet. Para kazandırmış. Bakalım. Zervolt. Ziyar ne demek lan? Hiçbir fikrim yok. O an aklımda varmış demek ki. Age of Empires. Bu bana para kastırttıydı. Bu da şey, Age of Empires 2 aslında bu. Bunların isimlerini yazmayı unutmuşum. Zaten bu 4 almış. Age of Empires Empire 2. O Empires'tı, bu Empire. O 11 de öyleydi galiba. Age of Mython öyle bir şeydi bu. Çalışalım, oynayalım. Türkçe, İngilizcesini bilmediğim için işte Earth of Empire falan filan derken NFS, Ninja bilmem ne. SimCity çok iyi bir para kastırttı bana. Bakalım SimCity gibi ne varmış? NFS Underground. 400 para kazandırmış, o da çok iyi. <coughs> Dur dur. <coughs> Evet. NFS'ler iyi gidiyor.
Başka da şimdilik boş ver. Haber. Master 5 Launcher bir şeyler. Evet. Bu videoda onları gösterdim işte. Seri olmasını istiyor musunuz? Yani kısaca o var. Aslında bu video onun için çekiliyor. Komedi oyunu olsun. Komedi ve aksiyon olsun falan. Bu ne demek hiç bilmiyorum. Hiçbir zaman da yapmadım. RPG olsun. RPG komedi bir tane bildiğim bir oyun var. Süper. Süperdi yani. İsmini de hatırlamıyorum şu an aslında ama. Şimdi sallıyorum. Komedi Run. Tamam. Next. Star Developer. Böyle niye işçi almıyorsun diyorsan işçiler para alıyor. Bildiğiniz gibi para alıyor. Story şey. Para almasalar yoksa işte. Aslında önceki çektiğim video gidince biraz üzüldüm ya. Aksiyon tamamını alayım ben. Aksiyon Max öyle indirmeyin. Ya da indirin şimdi bir şey demeyeyim de. Şunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Yorumlarda biri açıklarsa sevinirim valla. Hatta videoyu bakıp da ben kendim çevirir yaparım. Bilmiyorum. Diyalog. Ben ne oyunu? Ha, komedi değil mi? Diyaloglar tabii mükemmel olacak. Evet. Dur. Ben bir hapşurayım geleyim. <coughs> Tamam, devam edebiliriz. Bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi benim İngilizcem biraz kötü. Grafikler çok da mükemmel olmasın biraz düşürmüş. Word sanıyorsun. Ha tamam neyse. Böyle gidiyoruz. PG Software Miracle oğlum. Microsoft falan fistan bugün bir şeyler yapmış. Konsolu market. Ha, Microsoft PG Software kim yapmış? Yoksa öyle bir şeyler konsolunu mu yapmış? Oyun game şeysi konsolu falan markete sunmuş. Bir şeyler bir şeyler işte. Geçmişte olan şeyler. New game. Bugün PlayStation 2 bir şeyler işte ya. Sikerim bunları mı okuyacağız ya? Dur. Bitti mi lan? 25 mi ya? Her neyse bu da iyidir. Oha amına 200 bin ne araydık? 200 bin lira mı kaybettirdin lan bize? Ulan Comedy Run bir sikime yaramazsan var ya. Bir level atlattık. 2 3. Ay, hikaye oyunları seviliyormuş falan, tamam. Aa, bir şey geldi. En güzel şeyi kaçırdık. Bunu koyayım. Comedy Run Comedy. Onu gördüm bu arada. 8 be. Hadi bir daha 10. Oh be. Comedy Run ne güzel bir şeymiş. 9. Ha siktir. O, bu da 10 olur. Bu da 10. Must have. Ne demekse artık. Mükemmel satacak. İnşallah, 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 inşallah. Oğlum mikrofona vuruyorum var ya.
Mükemmel satarsa video biraz daha uzar. Oh siktir, 240 bin sattı. Bu şey 8. sırada başlıyor. Uf uf, 270 sattı. Allah gidiyor. 9'a düştük. İyi iyi iyi. Kaçıncı sırada başladık? 8'de başladık. Dur hemen biz bir şey araştıralım. Komedron. Oğlum bak çıkmış dersen var ya. O sikiklerin en iyi oyunu dedim. Demin galiba. İngilizcem çok iyiydi. O yüzden kusura bakmayın. Kaçırdıysam bir şey. Build test yapalım. Ben bunu yapıp o. O arada yeni bir oyun çıkarırız. İnşallah 1,5 milyon oldu. Oh. Oğlum videoda ne şanslıyım ben ya. Valla bu oyunu ben bir aydır oynuyorum ama bu kadar para kazanamadım la. Bir işte ilk başta kazandım. Dur dur, çok para harcama. 80 bin yeter. Dur ben bir daha hapşıracağım, bekle. <coughs> İnşallah hapşuruk seslerim fazla gelmiyordur videoya. Geliyorsa da artık kulaklık takanlar için özür diliyorum. Şimdi yeni açtığımız bir şeylerden tüm bu okul. Okulla ilgili bir şey yapalım. Ne yapalım? Adventure yapalım. Ne bileyim şimdi salladım. Adventure seven yok mu? Adventure yok mu? Yok. O zaman PC'ye gelelim. Sikikler Engineer. Bir dakika, bir daha Engineer yapacağız ama bu sefer Sikikler Engineer olmayacak. Tabi siz videoda görmeyeceksiniz. Çünkü video birkaç dakika kalmadan bitecek. Gameplay olsun, hikaye tabii ki mükemmel olsun, engine de mükemmel olsun, hepsi eşit olsun abi. Preview ne diyor? Ama maşallah 1,5 1 milyar satmış, 1 milyar. 1 milyar satmış, 1 milyar. Anam. Game 29 mu yazdık? Allah kahretsin. Hızlan azıcık, hızlan. Lan hadi. 30, 60, 70 ol. Ya yaklaşık 60 kişi gelmiş. Ermiş bir şeyler diyor. Dur. İsmini nasıl? Ha, ismini en son. Doğru. İsmini en son değiştirdim. Diyalogla olsun, level design olsun. Şu ne demek bilmediğim için. İkinci kez söylüyorum galiba. Bu devs, ha devslik. World design iyi olsun, grafikler mükemmel olsun, ses biraz düşebilir. Videoda R L R R L R L L'nin şeysi oluyor. Kusura bakmayın. Sanki şeymiş gibi konuşuyorum gibi oluyor ama şeyin hatası bu. Mikrofonun hatası. Bak ne kastım be. 36 yeni rekor. 32 idi. 36 oldu. 32 idi videoda yapmıştık. Ayı bilmem ne.
Hadi lan. Heh. Ana ismini değiştirmedik. Game 29 oldu. Tamam, 29. oyunummuş. Onu öğrendik. 5 mi? İsminden dolayı değil mi? 5 mi? Oğlum ne yaptın ya? Ne yaptım ben ya? Aman ne yaptınız siz ya? Kaçta başlıyor ki? Kaçıncı sırada? İyi yine 20 bin sattı, helal olsun. 20 bin kişi aldı. 20 bin kişi mi aldı ya? Bilmiyorum ki. Çok kötü oldu ya. Vampir. Aa, önüme gelen de research ediyor. Game 29 bok gibiydi. 1.7 verdi. Gerisi 5 verdi. En son kaç verdi lan? 10-10 düşüyoruz. İyi yine parasının karşılığını ödedi ya. Bayağı ödedi. Bildiğin 400 bin verdi. Hiç bu kadar düşünmedim ya. Dur. Yeni bir şey yapalım mı? Bakayım yeni bir şey yapsak ne var? Multiplayer var. Extract var. Başka bir şey yok. O zaman bir research yapalım. Zaten para kaybedeceğiz. Research, research, research. Arama yapacağız. Arama. Türkçesi. Yalın bilmem ne. Bilmediğim şeyleri niye söyleyeyim bilmiyorum ben ya. Çok malım. Diyalog try bilmem ne 120 bin maşallah var. 2D grafik. Bak bunu alabilirim. La bunu niye basamıyorum ben ya? Ha şeyimiz yok değil mi lan? RP yok. Game design, multiplayer, video böyle bu ne lan? World design. Bize daha iyisi var galiba. AI bunu almamız lazım. O yüzden bir 40 research yapmamız lazım. Research nasıl kasılıyordu ya? Kasılıyordu ya. Nasıl kasılıyordu ya? Böyle mi? Bilmiyorum. Başla. Böyle başla. Ne bileyim. Bir şekilde kasılıyordu ya. Ha bu bunları arttırıyor oğlum. 5 gitti ya. Götünü sikeyim. Bu kadar sürmesin hadi. Dur bir şeyler yapmam lazım. Hadi lan. Yap şunu hadi la. Çok uzun sürecek bu. Bir hafta sürse yeter. Tamam. 88 bin satmış. Satmıştım şey. Şey almıştım. Bu ne lan? Give out away. Ne bileyim. Bas işte. Ah, bu muydu? Değildi. O muydu yoksa lan? Ama 3000 puan mı kaybettim? Sakın bak. Böyle bir sikim olur.
Bu ne oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne yapıyoruz ki? Ana sikiyim. Harbi mi lan? Yok lan. Ben de bir an kendimi şey yapıyor sandım lan. Oğlum nerede ya? Bu muydu? Ha la bu değil. Bu değil ya. Bir şekilde kasılıyordu. Resource kazanıyorduk bir şekilde ya. Heh şöyle değil mi? Dur. Lan karıştırdık. Buna resource veriyordu bize. Dur. 4 haftada bunu yaparsın. İnşallah. Hem 29.000 kazanacağız. Aziz ol koçum. Bir koyuyor. Bir çakacağım ağzının ortasına. 2000 fan kazandık. İyi iyi iyi. Bayağı iyi gidiyoruz. Fanımız büyüyor. Ne yaptım bilmiyorum ama. Failed mi? Lan amına sikeyim. 6000 gitti. Yani fazla paramız yokmuş. Develop new game. Develop. Şimdi tutması gereken bir oyun yapmamız lazım. SimCity 2 yapalım. Şu olmadan hemen. SimCity ne yaptık? Strateji yaptık değil mi? İnşallah yapmışızdır. PlayStation 2 var. Tabii ki de PC yapacağız. Engineer, Skiller Engineer, Sim City. Tabii çok mükemmel yazdım. Lan git. City. Aman be. City 2. Tamam, 2'yi yazdık ya. Tamam. Next. Next. Start develop. Develop. Bizim okulda bir tane, her neyse anlatmayayım şimdi. Hikayesi orada güzel olmasın yok. Gameplay falan biraz söyleriz. Gameplay daha yüksek. Ya aslında çok farklı bir şey. Oğlum kafamı siktim. Çok farklı bir şey yapacağım da. Olmayacak şimdi. Diyaloglar o kadar mükemmel olmasına gerek yok. Level design iyi olsun. Bunu da bilmediğimiz için. Oğlum çok çok fazla düşürmüşüm ha. Bu ne oğlum? Elime bir şey geldi. Hadi bu son. SimCity 2'yi de yapalım. Sonra video bitiyor. Zaten uzadı. World design iyi olsun. Grafikler iyi olsun. Ses o kadar iyi olmasına gerek yok. Öyle mi? Ne yaptık biz ya? Bilmiyorum. Direkt bastık galiba. Her neyse, grafikler falan gidiyor. Teknoloji bayağı oldu ama 36 olmayacak. 36 mıydı o? Bilmiyorum. Bug'ları silsin de. Aa, teknoloji ilerliyor. Hadi bug'ı sil. Bir daha. Bir hafta daha, bir ay daha bekleyeceğim.
Tamam. Şu ne hiçbir şey yok. Bitir. Tamam, medium olsun. Sıra iyi. Aa, bunları rekor kurmuşuz. 28 29 etmişiz ama. 28'i de geçen videoda kurmuştuk. Kurmuştuk. Kırmıştık. Hadi ne olur ne olur. 8. İlk daldık mı? Tamam 7 iyi. 8 8 8 8. 6 mı? Oğlum 5 sakın bak. Heh, tamam. 5 sakın diyor. 5 falan olmasın ama. <coughs> Dur. <coughs> 37'de başladık. O kadar da iyi değil ya. Kulaklarım ağrıdı ya. Ah. Bu kaç satacak onu da izleyelim. SimCity 2. Dur az hızlı ol be. Çok yavaş bu ya. Şununla bari ilerlesem bunu. Evet. 60 bin. 77 bin kişiye G3 reklam yaptı. Helal. G3 reklam yaptı artık bilmiyorum. Bir şeyler diyor. Bir an şaşırdım. Türkçe çevirsem şu oyunu bir. Çevireceğim ama ne zaman bilmiyorum. Önce bir yamasını bulmam lazım. Her neyse söylemiyor şimdi boşmuş. Canını sıkıldı. O 2 milyon oldu. Ronaldo. Ne Ronaldo'su ya? Ronaldo'nun hiç alakası yok. Hiç oldu mu şimdi bu burada? 2 milyon etti bizim parayı. Kaç? 600 bin falan sattı. Oh 700 bin. Allah gidiyor. SimCity. Oğlum bir günde 36 bin kazanıyor lan. Benim ama cebimde 36 bin. Bir yıl toplasam 36 bin etmiyor ama. Adam bir günde 36 bin topluyor ama. 2 milyon parası var. Tek başına şurada oturuyor oyun yapıyorlar. Ben yapsam oyun yapsam amına. 5 kuruş zor alırım lan. Oyunlar beleşe gelir lan. Bir sistem alırım. Bilmem de. Evet. PlayStation marketlerde bilmem ne ucuzladı falan. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Değişik Oyunlar serisinin ikinci bölümü bitti. Biraz uzun sürdü ama çok sıkıntı değil. Artık videolar daha uzun süre uzun tuttuğumu biliyorsunuz. Şeyden görmüşsünüzdür. Hafifse 26 dakika olup da 1080p HD olmasından görmüşsünüzdür. Yine ben Dikam'la çekiyorum. O yüzden 1080p olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.